Herkese merhaba, ben Aylin Nisa. Trabzon Sosyal Bilimler Lisesi iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılında Trabzon ili Ortahisar ilçesi Gazipaşa Mahallesi'nde faaliyete girmiş. Buradan iki bin on yedi yılında taşınarak Ortahisar'a bağlı Çimenli Mahallesi'nde faaliyetine devam etmiş, kız ve erkek pansiyonlu bir proje okuludur. Trabzon Sosyal Bilimler Lisesi ilimiz merkezine on kilometre uzaklıktadır. Okulumuza servis araçları, Büyükşehir Belediyesi'nin tarifeli otobüs seferleri ve yalıncak minibüsleriyle ulaşım sağlanabilmektedir.
Merhaba, ben Ayşenaz. altı yüz öğrenci kapasiteli okulumuz, otuzar kişilik derslikleri, tam donanımlı bilgisayar laboratuvarı, bir fen laboratuvarı, zengin içerikli kütüphanesi, müzik sınıfı, resim atölyesi, akıl ve zeka atölyesi, yazarlık atölyesi, ekoloji bahçesi, yüz kişilik konferans salonu, ferah kantini, yemekleri kendi mutfağımızda yapılarak sunulan hijyenik yemekhanesi, açık spor alanları ve öğrencilerimizin kendilerini ev ortamındaki gibi sıcak ve güvende hissettikleri kız ve erkek pansiyonu, tecrübeli idari kadrosu, alanında uzman öğretmenleri ve rehberlik servisimiz ile öğrencilerimizin geleceğe sağlam adım atmaları için teorik ve uygulamalı olarak özverili şekilde eğitim öğretim vermektedir.
Merhaba, ben Berfin. Okula geldiğim ilk günden beri yaptığımız sosyal ve kültürel faaliyetlerin bana çok şey kattığını söyleyebilirim. Özellikle hukuk kulübü çerçevesinde gerçekleştirdiğimiz hukuk okumaları ve müzakere etkinliği, münazara kulübü olarak düzenlediğimiz münazara maçları bize farklı bakış açıları geliştirmemizde oldukça yardımcı oluyor. Aynı zamanda münazara maçlarında elde ettiğimiz dereceler de bizi motivasyon açısından oldukça ileriye taşıyor. Bunların yanı sıra TÜBİTAK araştırma projelerinde yer almamız ve elde ettiğimiz başarılar da bizi hem motivasyon hem de başarı açısından oldukça destekliyor. Aynı zamanda bahsetmeliyim ki okulumuzun bir HOPO projesi olan Her Kitap ve Dergi Bir Dünya sayesinde de birçok farklı türde güncel dergi ve kitaba erişme imkanına sahip oluyor. Bunlardan oldukça faydalanıyoruz.
Merhabalar, ben Zeynep. Okulumuzda her yıl hem okul içi hem okul dışı olmak üzere farklı branşlarda birçok sportif faaliyet organize edilmekte. Ayrıca iki bin yirmi iki yılında Gençlik Spor Bakanlığı desteğiyle Erzurum'da kayak, buz pateni ve curling branşlarını içeren Doğa ve Yaşam Projesi kapsamında kış sporlarını tanıyorum etkinliği düzenlenmiştir.
Hello everyone, I'm Arda and I will be talking about the Erasmus projects in our school. In our school there are five different Erasmus projects have been done. Uh, over a hundred students and so many uh, teachers uh, have attended the movements, and about twenty countries have been visited. Uh, in our school, the students uh, develop uh, themselves with these projects internationally. Uh, the students who participated in these projects uh, accomplish their task the best way they can.
Hello, I'm Işık. I was in Madrid a month ago with the Erasmus project for one week, and I, we basically what we did is basic. Uh, we visited a lot of places with our friends uh, from other countries, and we made a lot of cultural exchange. Uh, we uh, learned about our, each other's cultures, um, each other's traditions and stuff. Um, it, I think it's important. I think this Erasmus project is important for uh, students to get to know about other cultures and other traditions, as well as um, practice their languages, language skills. Uh, when I came back, I was um, I had a different vision of the world. I looked at things very differently. Now I just hope I can um, do this Erasmus again.
Okulumuz mezun verdiğimiz iki bin on beş yılından beri deneyimli idareci kadromuz ve güçlü öğretmenlerimizle ülkemizin güzide üniversitelerine pek çok nitelikli öğrenci göndermiştir.
Merhaba sevgili gençler. Okulumuz fiziksel ve teknik donanımıyla idareci, öğretmen, öğrenci ve tüm çalışanlarıyla ilgi düzeyi, verimlilik derecesi yüksek, ülkemizin güzide okulları arasındadır. Gelecekte önemli vazifeleri üstlenecek, milli ve manevi değerlerine sahip çıkacak, entelektüel ve bilimsel alanda donanımlı olmayı hedefleyen tüm gençlerimizi Sosyal Bilimler Lisesi'ne bekliyoruz.